Ayfer bak ya beni dinlersin ya da buradan bir yere ayrılmam.
Öyle mi? Heh, sen bu kadar sözünün erisin işte Rıfkı.
Ya yani ne yapayım canım? Durayım da orada alnımın pekmezini mi akıtsaydın yani? Hem ben senin için yaptım canım. Bilirim seni kan tutar dayanamazsın şimdi.
Saçma sapan konuşma Rıfkı. Saçma sapan konuşma, çık git yoksa gerçekten akıtacağım o alnının pekmezini.
Ya ne olur Ayfer bir dinle anlatayım her şeyi ya lütfen.
Ya aldattın, aldattın sen beni Rıfkı. Allah'ım. Neden bunlar benim başıma geldi? Çünkü çok iyi bir insanım ben. Yo, aptallığımdan, toyluğumdan geldi.
Ya yapma Ayfer, ne aldatması, ne şeyi, lütfen bir dinle ya.
Bu genç yaşımda, gencim. Çok teşekkür ediyorum Allah'ım, aşırı güzelim. Kariyer sahibiyim.
Ya
Ama benim bahtım kara bahtım.
Ayfer ne olur bak ne olur bir dinle.
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun Rıfkı. Nasıl da inandırdın beni o tatlı sözlerine. O Brad Pitt, Tom Cruise maskeleriyle. Nasıl da kandırdın beni. Ama ne oldu biliyor musun? Maske düştü ve işte gördüm senin gerçek yüzünü.
Ya Ayfer ne olur bak.
Ah, ah ben bıldırcın gibi kadındım. Tuzağa düşürdün beni. Sapanla avlar gibi kırdın kanadımı. Artık yaralı bir kuşum.
Ayfer yapma bak.
Evet, yaralıyım ama iyileşeceğim. Yeniden kanatlanıp uçacağım ve sen sadece uzaktan bakacaksın bana.
Ama ben uzaktan bakarsam göremem ki. Miyobum ben.
Rıfkı, lütfen çekil git karşımdan, gözüm görmesin seni.
Merhaba hocam. Madem beni dinlemiyorsunuz, bari şu garibi dinleyin.
Garip mi? Garip de kim?
Tanıştırayım hocam. Garip. Garipçim, Ayfer Hoca. Ayfer Hoca, garip. Hadi anlat garip. Ayfer Hocam, yani Rıfkı Hoca'yı gerçekten yanlış anladınız. O size çok değer veriyor aslında. Yani bırakın da anlatayım ben. Ha? Olur mu yani?
Niye madem biraz daha anlatın ama lütfen kısa kesin.
Hı. Şöyle otursak hocam. Olur mu yani? Otursak, otursak.
Birazcık şey oldu hocam. Ha, işte böyle. Anlayacağın yine kabak benim başıma patladı işte.
Yani boşu boşuna günahını mı aldım ben senin?
Biraz öyle oldu. Yoksa yani benim gözüm senden başkasını görür mü Ayfer'im?
Görmez mi?
Görmez tabii ya. Sen benim için dünyanın 8. harikasısın ya.
Seni affederim Rıfkı. Ama bir şartla.
Nedir? Söyle ne istersen.
Ha, şu kardeşinin eski sevgilisi neydi onun adı?
Deniz.
Heh. Bakıyorum da nasıl hafızana kazınmış, şak diye yapıştırdın, helal. Her neyse. O kızı alıyorsun, annene götürüyorsun ve bütün gerçekleri anlatıyorsunuz. Ancak böyle affederim seni.
Ya tamam da niye şimdi anneme anlatıyoruz her şeyi ya?
Allah Allah, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Annen senin o kızla evleneceğini zannediyor. Gerçekleri bilmesi lazım.
Kabul, tamam. Gidip her şeyi anlatacağım, söz.
Bitmedi. Gerçekleri anlatırken bir taraftan da video kaydı alacaksın ve bana yollayacaksın. Ancak o şekilde affederim seni.
Tamam Ayfer'im, tamam. Sen nasıl istersen yapacağım.
Tamam Mehmet Ali. Sen istediğin gibi olsun.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben senin mutlu olmanı da çok isterim. Başkalarına sorarım zaten. Ayrıca bu vesileyle ilk aşkını da görmeyi istersin belki diye düşünmüştüm.
Kullanma o kelimeyi.
Görüşürüz Mehmet Ali.
Allah korusun mümkünse bir daha görüşmeyelim. Abi Deniz'den kurtulduk. Vallahi tamamen hayatımızdan çıktı. Sen de rahat bir nefes alabilirsin. <laughs> Kardeşin bu sorunu da çözdü abi. Oh be.
Evet Mehmet Ali, sana bomba gibi bir haberim var.
Abi nedir? Lütfen kötü bir haber olmasın. Benim kalbim kötü bir haber duymayı kaldıramayacak artık.
Benim için çok güzel bir şey kardeşim.
Aradığınız kişi şu an sadece kendiyle ilgili iyi haberlerle ilgileniyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Dur, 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 dur. Kapatma hemen ya. Senin için iyi mi kötü mü bilemiyorum tabii.
Abicim ne olur söyle söyleyeceksen ne oldu?
Söylüyorum. Hazır mısın?
Hı? Abi ısrar etme, Allah aşkına ısrar etme. Olmaz, hayatta olmaz.
Bak, Ayfer beni tek şartla affedecek Mehmet Ali, tamam mı? Deniz'in numarasını ver. Annemle görüştürmem lazım ya.
Abicim asla olmaz, asla. Bir de anneme Deniz'in ilk aşkım olduğunu söyleyeceksin, oldu. Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya Mehmet Ali abartma ya. Ta lise zamanından kalma bir şey. Aslı buna ne der ki?
Ya abi anlamıyor musun sen ya? Ben yalan söyledim, yalan. Asıl mesele bu. İlk aşkım sensin dedim.
Allah Allah. Şimdi ben Deniz'den kurtulmuşken tekrar onu hayatıma sokamam abi. Deniz'i unut. Bitti gitti Deniz yok.
Allah Allah. Ya Aslı yengem senin nasıl bir yalancı olduğunu öğrenmesin diye ben kendimi hiç düşünmeden ateşe attım. Yuvam yıkılıyordu az kalsın be.
Ya kaç kere söyleyeceğim, senin bir yuvan yok. Senin yuvan yok. Bir çıldırmak istiyorsun adam sen. Senin yuvan yok. Yuvası olan ve dağılmak üzere olan benim.
Ya Aslı görmeyecek. Anneme götüreceğim sadece Deniz'i. Yani ilk aşkını.
Kullanma o kelimeyi. Deniz'i annene götürüp gerçekleri falan anlattıramazsın abi. Unut bunu. Annem Aslı'ya söyler. Deniz artık bizim evin yakınlarından bile geçemez abiciğim. Tuvalette sıra vardı. Beklettim, kusura bakma.
Ya önemli değil ya, zaten tek tek alıyorlar ya içeri. Ondan yani sorun yok.
Telefonu da burada unutmuşum. Arayan soran oldu mu abi?
Hiç çalmadı bile.
Evet. Ne diyorduk? Heh, abi bana kırılmamana o kadar sevindim ki yani. Şimdi ben Deniz'i eve tekrar götürüp de risk almak istemiyorum. Riskli.
Anladım, anladım.
Yani bunlar Aslı'yla karşılaşacak diye benim ödüm kopuyor abi.
Tamam tamam haklısın. Ben de zaten sonra bir düşündüm. Deniz'in tekrar eve gelmesi olmaz ya. Şimdi ben bir şekilde Ayfer'le konuşur, ikna ederim onu. Merak etme sen.
Sağ ol abi.
Bana bak. Sen şimdi bu Deniz'den tamamen kurtuldun mu?
Tamamen. Deniziydi, yıllıydı. Tamamen kurtulduk abi. Şimdi bir şu taşınma işi kaldı. Ondan da kurtulursak huzurlu bir şekilde uyuyacağım artık.
Hadi inşallah.
Denizciğim ya, şu senin eve giren hırsızları bulabildi mi polisler?
Yok, ne yazık ki bulamadılar henüz.
Ay keşke şu yıllık bulunsa bari.
Hah, ben de ona üzülüyorum zaten. Şimdi arkadaşlarıma sorduruyorum Aslı. Eğer onlardan bulabilirsem fotokopisini çektireceğim.
Ha işte bu çok iyi fikir. Dur ben de şu Kerami babama bir daha söyleyeyim. Kesin buldurur o.
Yapar mısın gerçekten?
Aa tabii konuşurum, ne demek?
Ay çok teşekkür ederim ya.
Aşk olsun canım benim. Aa lafım mı olur?